Nefeslerimizi tutarak izlediğimiz maç sonuçlanıyor. Kazanan çıkmadı. Sahadan dostlukla ayrılıyor iki takım da. Gerçekten uzun süredir izlediğim en güzel, en muazzam maçlardan da harika goller, nefis ataklar var. Şimdi karşımda Halil var. Söz onunla başlayayım.
Güzel maçtı. İki takım da mücadele etti. Ama son dakikalarda, son uzatmalarda beraberliği yakaladık. Takım arkadaşlarımın da rakiplerimin de ayağına sağlık. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Evet Hasan.
Ee, Evet, rakibimizin ayağına sağlık. Ee, Her iki tarafta iyiydi. Mücadele dozu yüksek bir maçtı. Ee, Bazı dakikalarda biz oyundan koptuğumuz için boşluklar yarattık. Ama e, rakibimiz güçlüydü. Biz e, ligin yeni takımlarındanız. Onun için bütün rakipleri sıra sıra tanıyoruz. E, bu zamana oynadığımız iyi, güçlü rakiplerdendi. Ayaklarına sağlık. E, ter attık. Sakatlık olmadan, herhangi bir tartışma çıkmadan güzel, keyifli bir maç oynadık.
Evet, teşekkür ediyorum. Son olarak Akif'e bırakıyorum sözü. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.